Herkese sevgiler, selamlar kıymetli takipçilerim. Bu videoda sizlere 8-8 Aslan Portalı'ndan bahsetmeye çalışacağım. Yılın en özel, en şans getirebilecek gününden, enerji frekansı en yüksek gününden bahsedeceğim sizlere. 8-8 Aslan Portalı diye bahsedeceğimiz durum 8 Ağustos günü 8-8 tarihini kapsıyor. Aslında nasıl etkiler var, neler yapmalıyız, bunlardan bahsetmek istiyorum sizlere. Sadece 8 Ağustos'ta değil, 26 Temmuz 12 Ağustos arası olan zaman diliminde gerçekleşiyor bu yoğun enerji frekansları. Fakat 8 Ağustos'ta maksimum etkiye ulaşıyor. Solar plexus çakrasının da açılacağı gökyüzünde güneşin ve en güçlü yıldızın Sirius'un da etkisiyle enerji yükünün maksimum hissedileceği 8 Ağustos'ta bir portal, bir dönem, bir enerji kapısının açıldığını düşünün. Teknik detaylarla, teknik bilgilerle yormak istemiyorum sizlere. Özet olarak bahsetmeye çalışacağım ama şunu söylemek istiyorum ki bu seneki 8-8 portalında an haritasına baktığımızda Kuzey Ay düğümü ve Güney Ay düğümlerinin de etkin olduğunu, Uranüs'ün ve Şiron'un Satürn'de etkileşimlerini görüyoruz. Yani sistem bizi adeta kadersel bir yöne ivmelendiriyor. Bu konularda da artık olgunlaşma ve şifalanma etkilerini yaşatmak istiyor aslında. Güneş Aslan Burcu'nda zaten yöneticisi olduğu bir burçta, gücü en yüksek hissettiği yerde. Kur'an'da da ismi geçen ve en büyük, en enerjisi, parlaklığı en fazla olan yıldızlardan Sirius'sa bu portalda açıldığı zaman etkileşimde olacağı için Stargate denen galaktik merkezden dünyaya yoğun ışık gelmesi durumu yaşanacak. Bu enerjiyi mutlaka hissedeceğiz ve bunlardan olumlu yönde yararlanmak adına belki çalışmalar yapmamız gerekecek. Güçlü frekanslar güçlü etkiler getirebilir. Yaşamlarımız eğer düzgün kullanabilirsek bu enerjiyi mucizeler için deneyimler de yaşayabiliriz. Ruhsal gücümüzü bu enerji etkisiyle kavuşturmalıyız. 12 Ağustos'a kadar uygulayabiliriz ama 8 Ağustos'ta özellikle toprakla uğraşın. Çiçek ekin, çıplak ayakla toprakta gezinin, topraklanın. Özellikle enerjinizi toprağa aktarın. Enerji yoğunluğundan rahatsızlık duymamak adına, rahatsızlık vermemesi adına huzurunuz için bugünlerde ibadetler yapabilirsiniz. Dualar, esmalar, dilekler, istekler, meditasyon, iyi dileklerde bulunun. Huzur ritüelleri yapın, olumlamalar, olumlu düşünceler, hayır işleri, ihtiyacı olanları, öksüzleri, yetimleri, masum hayvanları sevindirmek, olumlu davranışlar mutlaka olumlu şekilde size enerji olarak zaten yansıyacaktır. Ruhsal arınma çalışmaları, ruhsal şifalanma çalışmaları yapılmalı.
Yoksa enerji yoğunluğundan rahatsızlık da duyabilirsiniz. Gerçi bu olumlu etkileri, yardıma ihtiyacı olanları, hayvanları sürekli her gün, sadece belli günlerde değil, her zaman sevindirmeliyiz, olumlu düşünmeliyiz, olumlu enerjiler yaymalıyız ki karşılığında aynı şekilde aynı frekansları, aynı enerjileri yaşayabilelim. Yine 8 Ağustos'ta güneşin enerjisini yoğun hissedeceğiz demiştik. Güneşin rengi olan sarı, turuncu rengini bu aralar daha sık kullanabilirsiniz. Altın, sarı renkteki altın takılabilir, kristal taşı kullanılabilir. Gül başta olmak üzere tüm çiçek kokuları sürülebilir. Mutluluk vermelisiniz çevrenize ki mutluluk dilemelisiniz, mutluluk istemelisiniz. Şansı, bereketi, gücü çekmek adına dileklerde bulunmalısınız. Şu anda hangi konudan dara düştüyseniz, hangi konudan çaresizseniz, hangi konularda istekleriniz varsa işte şimdi bu enerji varken, bu enerji yağmurunu yaşarken mutlaka payınıza düşeni yağmur damlaları gibi tane tane değil, bolca bolca sağanak yağış gibi toplayın istiyorum sizlere. Sizlerden bunun için bu videoyu paylaştım ki sizler de bu güzel sağanağı, bu başarı, şans, mutluluk getirebilecek yüksek frekansları sizler de toplayın sevgili dostlarım. Her fert, her burç, her konuda yaşayabilir bu şansı. Dilediği, istediği her konuda. Ama Aslan Burcu'nun olduğu, Güneş'in olduğu alanlarda daha yoğun hissedebilirsiniz. Siz sevgili Koç burçları daha çok aşk, sevgi, flört, keyif aldığınız alanlar, kazançlarınız, yatırımlarınız, hobileriniz veya çocuklarla ilgili alanlar, bu konularda şanslarınız bir tık daha yüksek olabilir. Siz sevgili boğa burçları için daha çok aile konuları, yuva, ebeveynle ilgili konular, emlak, alım, satım, tapu, kira, kiracılık veya evin tadilatı ile ilgili konularda bu şansı, bereketi, olumlu etkileri biraz daha yaşıyor olabilirsiniz bu konuda. Siz sevgili ikizler burçları daha çok eğitimler, ulaşım, seyahatle ilgili konularda yakın çevre iletişimleri, kardeşler, kuzenler, yakın akrabalar veya eğitimle ilgili beklediğiniz sonuç durumları varsa bunlarla ilgili olumlu sonuçlar veya olumlu enerjiler, frekansları yakalayabilirsiniz. Siz sevgili yengeç burçları daha çok ikinci evinizde Aslan Burcu olması sebebiyle parasal konularda, kazançlar, gelirlerde bu dönem biraz daha rahatladığınızı hissedebilirsiniz. Daha şansı, yüksek frekansın enerjisini bu konularda kendi değerinizin arttığını, şansınızın arttığını, parasal konularda biraz daha hoşnut olma durumları yaşandığını görebilirsiniz. Siz sevgili Aslan burçları kendi burcunuzda güneşin olması sebebiyle kendiniz ile ilgili tüm konularda Adeta fiziğinizden tutun, imajınız, sağlığınız, iş hayatınız, çektiğiniz sıkıntılar, iletişimsel konular, iş ilişkileri, özel ilişkiler, bu konularda rahatladığınızı, güzel enerjilerin, güzel frekansların yakalandığını hissedebilirsiniz. Siz sevgili Başak Burçları 12. evinizde olması sebebiyle bu portalın daha çok geçmiş konulardaki arınmalar, geçmişteki hangi konuları yapsaydım yapmasaydım muhakemeleri, korktuklarınızla yüzleşmek veya karmik konular, geçmişteki hataları tekrarlamamak adına, buraların şifalanması adına bazı konularla yüzleşmeler, ruhsal arınma, ruhsal mutluluk adına güzel gelişmeler yaşanılabilir. Siz sevgili terazi burçları için daha çok 11. ev alanınızda olacak bu portal. Daha çok arkadaşlıklar, dostluklar, sosyalleşme durumlarınız, sosyal çevreniz, dernekler, kulüpler, kariyerden elde edeceğiniz gelirlerle ilgili konularda güzel etkileşimler, güzel enerji frekansları yakalayabilirsiniz bu dönem. Siz sevgili akrep burçları 10. evinizde olması sebebiyle Aslan portalı, kariyerle ilgili konularda toplumdaki saygınlığınız, toplumdaki statünüz, değeriniz, alkışınız, tanınma, popüler olma durumlarınız, babanız veya babalığınız ile ilgili konularda bu yüksek frekansın enerjilerini yakalayabilir, olumlu etkiler alabilirsiniz. Siz sevgili yay burçları için daha çok 9. evinizde olacak bu 8-8 Aslan portalı için yabancı menşeli şirketlerde çalışmak, yabancı sektörler, internet, medya, uluslararası ilişkiler veya varsa hukuki konular, mahkeme konuları, eşin akrabaları, hayat görüşünüzün artık farklı bir pencereden bakılma durumları, astroloji ile ilgili başlayacağınız belki yeni bir eğitim olabilir, dini konular, inançlar, 9. ev konuları biraz geniştir. Tüm bu konular veya akademik kariyeriniz, üniversite eğitiminiz ile ilgili konularda güzel frekansları, güçlü enerjileri yakalıyor olabilirsiniz bu dönemde. Siz sevgili Oğlak burçları için daha çok 8. ev konularınızda, yani ortak parasal giderler, gelirler, ortak parasal konular, kredi, kredi kartları, borçlar, banka, bunlarla ilgili konular varsa, cerrahi konular, hastaneyle ilgili gündeminiz varsa buralarda şifalanmalar, zorlandığınız, kaosta olduğunuz, kritik durumlardaki nasıl yapacağınızı bilemediğiniz krizli durumlardan bir anda belki de kurtulduğunuzu veya şifalandığınızı, bu konularda güzel enerjilerin, güzel frekansların yakalanarak buraların şifalandığını, güzel etkilerin gelmeye başladığını da bu dönem görebilirsiniz.
Siz sevgili kova burçları için 7. ev alanlarınızda gerçekleşecek bu 8-8 aslan portalı daha çok ilişkiler anlamında etkileyecek. Karşınızdakilerle tüm ilişkileriniz, iletişimleriniz, bu eşiniz, partneriniz, sevgiliniz, iş arkadaşınız, sizin karşınızda muhatabınız olan hayat yolunda beraber yürüdüğünüz kişilerle ilgili veya kariyerinizden elde edeceğiniz geliriniz ile ilgili konularda, iş hayatından elde ettiğiniz gelirleriniz ile ilgili konularda güzel, olumlu, yüksek frekansın etkileriyle yüksek enerjiler, güzel etkiler yaşayabilirsiniz. Siz sevgili balık burçları için 8-8 portalının daha çok 6. ev konularınızda hissedebilirsiniz. Günlük düzeninizde kuramadığınız bir düzen varsa, iş hayatına atılmak istediğiniz, başvuru yaptığınız olmadıysa veya iş hayatınızda sıkıntılı giden durumlar varsa, sağlığınız ile ilgili beklediğiniz durumlar varsa, işte bunlar da bu yüksek enerji, bu yüksek frekansın etkisiyle olumlu enerjiler yakalayabilirsiniz bu dönemde. Evet kıymetli dostlar, dediğim gibi sadece burçlar ve sadece bir evle sınırlı değil. Bu enerji yağmurunu, bu güzel etkilerin yağmurlarından damlalar değil, sağanak olarak yararlanmanızı tekrar tekrar niyet ediyorum, diliyorum. İnşallah herkes payına düşeni ve dilediğini alır. Güzel enerjiler, güzellikler ve huzur, şans, bereket gelsin. Sevgiler diliyorum. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.